Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün üç tane kral tacı var. Bunları kazıyacağız. Eğer bunlar ikramiye bulamazsak sonumuz kötü. Evet, bu sıramız boş çıktı. Evet, bu sırada boş. Bu sırada boş. Evet, bu da boş. Yukarıdan aşağıda tutan yok. Bir şurada bilezik işi bozmuş. İlk sıra boş. İkinci sıra boş. Üçüncü sıra da boş. Evet, dört de boş. Bu kartımız sembollerden boş. Para bonuslara bakalım. Evet, komple boş bu kartımız. Evet, iki tane kasa, yüzük, hazine. Kolye, altın, taç, kolye. Evet, üç tane elmas var. Taç. Bu sırayı tutturduk mu? Evet, bu sıra tuttu. Bakalım parasına beş yüz lira mı? beş yüz lira muhtemelen. Oo, bin beş yüz liraymış. Buradan bin beş yüz lira bulduk. Bakalım şunlardan. İlk sıra boş. İkinci sıra da boş. Evet, üç de boş. Evet, yukarıdan aşağı tutan da yok. Sıralı tutan da yok. Buradan bin beş yüz lira çıktı. Bir de bonuslardan bulursak. Evet. Parasına bakalım. bin lira. bin beş yüz, iki bin beş yüz yaptı. Bu kartımız iki bin beş yüz lira.
İlk sıra boş. İkinci sıra boş. Evet. Üç tane altın hazine. Evet, üst tarafta semboller <clears throat> tutturduğumuz yok. Bilezik, gümüş. Yukarıdan aşağı sadece gümüş bulursak o da. Evet, burada tutarsa tutmadı. Evet, ah, ortada altın. Üç tane kral tacı kazıdık arkadaşlar. Şu ikisi boş. Şuradan iki bin beş yüz lira ikramiye bulduk. bin lira karımız var. Yani bulamasaydık, ikramiye çıkmasaydı kötüydü. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.